Nereden geliyorsunuz?
Şalpazarı'ndan.
Şalpazarı. Ağasarlısınız değil mi?
Çepni, orijinal.
Orijinal. Belli kıyafetlerinizden, hayvanlara süslemenizden. Hangi yaylaya gidiyorsunuz?
Aktaş Kadırga'ya bağlı.
Kadırga Aktaş Yaylası'na. Çok güzel.
Ana!
Aa ben, aa ben yürüyemiyorum. Beni de çekti. İnternet artık koca karı yürüyemiyordu.
Yürüyemiyor mu?
Ha, yürüyemiyorum. Dizlerim ağrıyor öyle.
Neredeyse yolu tamamlamışsın.
Yok.
Ama daha bayağı bir yolun var.
Ana yolun kötüsü duruyor. Yoruldum bir yandan şey.
Siz Katarcı'da yattınız mı akşam?
Biz eski köydeydik. Ha o hartalın avra var ha o telinde.
He he he.
Havlu hava üstündeyiz biz.
Oradan geliyorsunuz.
He.
Ha.
Eski köyden geliyoruz biz.
He?
Eski köyden geliyoruz biz.
Anladım. Sen şimdi o arabaya binmeme nedeni ne? Niye binmedin arabaya? Sığır yalnız kalıyor diye mi?
He.
Sığır sen olmayınca gitmiyor mu?
Gider gitmez mi daha iyi gidiyor. Su yaylağa gidiyor hemen. Ben ne bileyim yanımda olduğunu gözüm görüyor da.
Ha, senin aklın kalıyor eğer.
Ha, aklım kalıyor onlarda.
<laughs> ee, aynen.
Geldi mi geliyor mu gitti mi gidiyor mu? Olmuyor. Ona işte da bir başçı değiller da.
Ya.
Ben uzaktan uzağa görüyorum gene o sürüp gidiyorsa da bile.
Anladım. Hadi, uy. Hadi canım benim. Şu güzele bakar mısınız dostlar?
Ne zaman çıktınız yola? Saat kaçta çıktınız?
Altı buçukta.
Altı buçukta çıktınız. Bugün e, kaç kilometre yol gideceksiniz? Takribi biliyor musun?
Ya otuz kilometre gelmişsek bir yirmi daha var galiba Kadırga'dan o yana.
İki günde değil mi bu? İki günde ama.
Hayır canım. Saat üç dört gibi.
Şeyden geliyor ama bunlar.
He?
Nereden? Neydi sizin oranın ismi?
Eskiköy.
Eski köyden geliyor.
Ha biz direkt Şalpazarı'ndan çıkmadık.
kırk kilometreye yakın yol geldiniz.
Tabii.
Yoruldun değil mi teyze? Yoruldun mu?
Ne kadar yoruldum, dizlerim ağrıyor. Siz de insan.
E niye bu gençleri yollamıyorsun ineklerle?
Gen- Hani gençler neydi? Türmeten oldular.
Ne yaptın gençleri? Kaçırdın buradan tabii. Bu kadar zor işte. <laughs>
Olsun, canları sağ olsun. Bunlar gelirler gene.
Onların aklı hep buradadır. Korkma sen.
Tabii illa ki de.
Değil mi? Ya.
Bak siz, bak siz bizi buldunuz, onlar da bulur inşallah.
Ya. Aynen.
Ee, gidi yalan dünyayı.
Onların aklı her zaman buradadır. Sen, onlar bu işlerle beraber
Ölme,
İbrahim abi ben torunlar için resim çek bari.
büyüdüler böyle.
ölmeyenlerin her şeyi olur.
Evet, toplamda kırk kilometrelik yolculuğumuz bir kısa bir dinlemeden sonra devam ediyor. Perihan ineklerini aldı. İneklerini toparlıyor. Şimdi devam edecek. Evet, Perihan'ın annesi yorulmuş tabii. O geriden gidiyor. Ama maşallah
Çoktan yoruldum ha.
kırk kilometredir yürüyor. Bir, hemen hemen bir on kilometreye yakın yolu kaldı. Bu güzel doğa eşliğinde aklında diğer çocukların özlemi yola koyuldular, gidiyorlar.
Yok, yok, yok. Gel gel, yok, yok, yok.
Ne dedi ismine?
Gel uşağım, fındık gel.
Gel uşağım, fındık gel, gel.
Kara kız gel.
Fındık gel kızım.
Gel uşağım, kara kızım gel.
Gel uşağım diyor, bak gel uşağım. Uşağım diyor. Dikkat ettiniz mi dostlar? Yani ineklerine gel uşağım diyor. Uşağım ne demek?
Yavrum.
Çocuğum demek, çocuğum yani. Evlatlarım diyor. Gel diyor, beni izleyin diyor. Yenge Perihan'la ineklerini aynı seviyede tutuyor. <laughs> Gel uşağım gel. Hadi hayırlı yolculuklar Perihan.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Uğurlar olsun.
Her ıslak bu dağ, bu dağlardan geçiyor, her ıslak. Yürüme arkadaşlar.
Neriman teyze ve kızı Perihan işte bu dumanın arasında bütün hayalleriyle, sevdikleriyle kaybolup gidiyorlar. Yolunuz bahtınız açık olsun. Hadi geçmiş olsun bakalım Perihan.
Teşekkür ettim. Henüz varmış değiliz.
Vardı sayılır. Bunun aşağı, tepe aşağı daha rahat gidersin.
İnşallah. Hadi hadi.
Arkadaşlar tam iki gündür yolda annesiyle Perihan Şalpazarı'ndan yola çıktılar. Kadırgayaylası Aktaşobası'na geldiler.
Haydi.
Annesi ayağı sakat olmasına rağmen kaç yaşında annen?
altmış.
altmış beş mi?
altmış altmış.
altmış yaşında teyzemiz maşallahı var. Ayağı sakat olduğu halde bu kadar yolu yürüdü. Bunu yürüten neydi peki? Yayla aşkı. <laughs> Ona arabaya bin dedik. Arkadaşların arabası vardı. Arabaya binmeyi reddetti. Uşaklarımı bırakamam, uşaklarımı dedi. <laughs> Ben de uşaklarını deyince Perihan'ı diyor zannettim. Halbuki ineklerini diyormuş. Şu, şu, <laughs> şu sevgiye bakın, sevgiye. Diyor ki uşaklarımı bırakamam diyor. Bensiz gidemezler diyor. Aklım kalır diyor. Ben nasıl arabaya bineyim diyor. Uşaklarımı diyor. Arkadaş uşaklarım, uşaklarım da uşakları bunlar işte. Yayla kızı, yaşmak, yosma, çiçek.
Pa- papatya. <laughs> Allah'ım ya. İsmi neydi teyzenin? Ne? Neriman teyze.
Ha.
Allah uzun ömürler versin daha bu yaylalarda sana. Hadi bakalım.
İnşallah dua et bana dizimin ağrısı kalsın. Ben de bu yaylalardan, bu yollardan geçeyim. Sen de beni her zaman çek.
Oh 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 inşallah. Allah sana sağlık sıhhat versin.
Ha. Allah nasip etsin bir daha sağlığıyla, huzuruyla hepimizi.
Uşaklarım diyor, uşaklarım diyor, uşakları.
Ay kurban olayım. Bu onların derdini çektim böyle burada. Ha bunların yüzünden hava kaldım ha. Allah'a çok iyice geldi.
Buna bak buna. Ayaklarım ağrıyor ama diyor, uşaklarımı da bırakamam diyor. Sırtında çantası, elinde değneği. Allah'ım.
Allah'ım ya. Siz şimdi bilmezsiniz. Ne zaman bir uşağınız olur da birine bırakıp da bir işe giderseniz, ha o zaman ne olduğunu bilirsiniz.
Evet. Aynen.
Uşağı da adamı da anam, anıyı da babayı da. Her şeyden ayrı kaldığını kıymetini bilirsiniz.
Evet. Duydunuz değil mi dostlar?
Aha.
Gerçi ben babayım da o e, baba ana olmayanlar bekarlara söylüyor lafı.
Babası.
Diyor ki he,
Gel bur, gel, gel uşağını bırak bana, sen git bir eve bakalım düşünür müsün, düşünmez misin?
bak duydunuz mu? Siz diyor anne baba olduğu zaman diyor anlarsınız diyor bir şeyin kıymetini diyor. O zaman bakalım diyor uşaklarınızı bırakıp da bir yere gitme ihtimaliniz var mı diyor. Benim için diyor bu hayvanlarım da diyor bir uşağım diyor. Ne güzel bir duygu.
Ya. Bir danamla, iki tane danam var arabada gelirken görürsen arabanın gerisinde çek onları.
He. He.
Dünyalara bedel.
Dünyalara bedel. <laughs> Görüyor musunuz? Anlatmaya bak.
Dünyalara bedel.
Gözlerin içinde şimşek çıkıyor. Halbuki az önce
Ümit'in arabasının gerisinde geldi, gelirken bir çek onları da bir bak.
tamam.
Adı da Gülbeyaz.
Oy be, işime bak. Danaların adı da Gülbeyaz'mış. Danalarını yorulmasın diye kamyonla yolladı. Kamyon tuttu.
Ben onları bir gör.
Kendisi altmış yaşında toparlayarak yürüdü kırk kilometre yolu. Gülbeyaz'a Gülbeyaz'a da şey tuttu. Araba tuttu.
Ya, gel kızım gel.
Dur.